Numaralanmış sözcüklerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Anlamlı cümle demek anlam bütünlüğü ve anlam akışı içerisinde olan cümle demektir. Kurallı cümle ise yargı bildiren ifadenin yani yüklemin sonunda bulunduğu cümle demektir. Kahramanlıkların karşı koymak en büyüğüdür ve kadere eğilmemek felaketlere. Burada en büyüğüdür sözü yargı bildiren ifadedir, yüklemdir. Dolayısıyla sonda bulunmalıdır. 3 ile bitmeyen dizilişleri eleyebiliriz çünkü kurallı cümle oluşturmazlar. A ve D kaldı. Kontrol edelim sırayla. Felaketlere karşı koymak, kahramanlıkların ve kadere eğilmemek en büyüğüdür. Gördüğümüz üzere bu diziliş anlamlı bir cümle oluşturmadı. Felaketlere karşı koymak ve kadere eğilmemek kahramanlıkların en büyüğüdür sıralaması anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturdu. Doğru cevabımız D'dir. Bu cümle anlam bütünlüğü göz önüne alındığında aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanabilir? Düşüncelerinize katılmıyorum ama. Burada birinci bölüm olumsuzdur. Dolayısıyla amadan sonra gelen bölüm olumlu olmalıdır. Çünkü ama düşüncenin yönünü, anlatımın akışını değiştiren bir ifadedir. Söz özgürlüğünüzü sonuna kadar savunacağım şeklinde tamamlanabilir. Mantık, duygunun, bilginin ayırma ve onaylama merkezidir. Verilen cümlede mantıktan bahsedilmemiş, düşüncelere katılmamaktan bahsedilmiş. Mantığımızda çok fazla ön yargı taşıyorsak doğru düşünceye ulaşmakta da o ölçüde zorlanırız. Yine mantıktan bahsedilmiş bu ifadede, cümlede ise böyle bir şey söz konusu değil. Bir insan doğru düşünceye ulaşamayacağı için vereceği kararlarda da hiçbir zaman adil olamayacaktır. Bu cümlede ifaden sonra gelemez çünkü düşüncelerinize katılmıyorum ama demiş, yazar kendisiyle ilgili bir durumu ortaya koymalı. Düşüncelerinize katılmıyorum ama söz özgürlüğünüzü sonuna kadar savunacağım şeklinde tamamlarsak anlam bütünlüğü oluşur. Cevabımız A'dır. Bu cümlede anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Rüzgara tüküren kendi yüzüne tükürür. Burada bir işi yaparken iyi düşünülmeli, iyi planlamalı ve ona göre hareket edilmelidir anlamını çıkarabiliriz. Çünkü eğer rüzgarın ne tarafa estiğini hesaplamayıp sana doğru eserken tükürürsen bundan zarar görürsün. İnsan kendi gücünü ve olanaklarını iyi bilmeli, altından kalkamayacağı işlere bulaşmamalıdır.
Yargısını verilen cümleden çıkarabiliriz. Bir iş, bir oluş, bir durum kendiliğinden meydana gelmez. Her durumu doğuran bir etken vardır. Her durumu doğuran etkenin olmasını cümleden çıkaramayız. Çünkü cümlede böyle bir şeyden bahsedilmemiştir. Yerleşmiş kuralları insanlar tarafından kabul gören değerleri hiçe sayan ve bunları yok farz ederek yaşayan kimseden yine verilen cümlede bahsedilmemiş. Çocuklar anne ve babalarının, büyüklerinin yaptıklarını taklit eder. Çocukların taklit etmesinden veya bunun gibi bir konudan bahsedilmemiş. Gördüğümüz üzere rüzgara tüküren kendi yüzüne tükürür cümlesinde anlatılmak istenen insanın kendi gücünü ve olanaklarını iyi bilmesi, altından kalkamayacağı işlere bulaşmamasıdır. Yapacağı bir işi iyi planlamasıdır. Cevabımız A'dır. Numaralanmış sözcüklerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturmak için doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Anlamlı cümle demek anlam bütünlüğü ve anlam akışı içerisinde olan cümle demektir. Kurallı cümle ise yargı bildiren ifadenin yüklemin sonunda bulunduğu cümle demektir. Buna göre öncelikle biz kurallı cümle olması için gereken yargı bildiren ifadeyi bulmalıyız. Yeteneklerine göre gerekir değil çocuklara babalarının meslek bulmak kendi yeteneklerine göre. Burada gerekir sözcüğü yargı bildiren sözcüktür, yüklemdir, sonda olmalıdır. İkinci sözcüğün sonda olmadığı dizilişleri eleyebiliriz çünkü kurallı cümle oluşturmazlar. Sırayla kontrol edelim. Çocuklara babalarının yeteneklerine göre değil, kendi yeteneklerine göre meslek bulmak gerekir. Gördüğümüz üzere bu diziliş anlamlı bir cümle oluşturmaktadır. Yargı bildiren ifade sonda olduğu için de aynı zamanda kurallı bir cümle oluşur. Çocuklara babalarının yeteneklerine göre bulmak, göre kendi yeteneklerine gördüğümüz üzere anlamlı bir cümle oluşturmuyor bu diziliş. Doğru cevabımız B'dir. Bu cümlede insanı büyük yapmada aşağıdakilerden hangisinin önemi vurgulanmaktadır? Büyük insanlar olmadan büyük işler başarılamaz. İnsanı büyük yapan kendi azmi ve sebatıdır. Buradaki sebat bir işte sabit olmak, devamlılık, süreklilik demektir. Azim ise çalışmak, gayret etmek demektir. Dolayısıyla insanı büyük yapmada düzenli olmanın öneminden bahsedilmemiş. İlgi ve yeteneklerin önemine vurgu yapılmamış. Çünkü cümlede ilgi ve yeteneklerden bahsedilmiyor. Çok çalışmaktan da bahsedilmemiş. Cümlede insanı büyük yapmada istikrarlı çalışmanın önemi vurgulanmıştır. Çünkü sebat istikrarlı olmak demektir. Sürekli olmak demektir. Devamlılık demektir. Azim ise gayret, çalışma demektir. Dolayısıyla cevabımız B'dir.
Numaralanmış sözcüklerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturmak için doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Anlamlı cümle demek anlam akışı ve anlam bütünlüğü içerisinde olan cümle demektir. Kurallı cümle ise yargı bildiren ifadenin yüklemin sonunda bulunduğu cümle demektir. Buna bağlı olarak biz öncelikle kurallı bir cümle olması için yargı bildiren ifadeyi bulmalıyız. Çalışanlar, çalışmayanlar ise kurtaramazlar, vakit bulamazlar, kendilerini kötülük düşünmeye kötülükten. Burada kurtaramazlar, vakit bulamazlar sözcükleri yargı bildirmektedir. Yüklem ikisinden birisi olacaktır. Yani cümlenin sonundaki yargı bildiren ifade. 3 ve 4 ile başlamayan dizilişleri eleyebiliriz. Bitmeyen dizilişleri eleyebiliriz. Çünkü 3 veya 4 ile bitmiyorsa kurallı cümle değildir. Geriye A ve B kaldı. Kontrol edelim. Çalışanlar kötülük kendilerini vakit bulamazlar. Gördüğümüz üzere anlamlı bir cümle oluşmuyor. Çalışanlar kötülük düşünmeye vakit bulamazlar. Çalışmayanlar ise kendilerini kötülükten kurtaramazlar. Gördüğümüz üzere B seçeneğindeki diziliş anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturmaktadır. Cevabımız B'dir. Bu cümle anlam bütünlüğü göz önüne alındığında aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanabilir? İnsanın hayatın rutini içinde kendisine zaman ayırması gerekliymiş çünkü. Çünküden sonra neden insanın kendisine zaman ayırması gerektiği açıklanmalıdır. Bunun açıklaması yapılmalıdır. Beni durduran, bloke eden tüm olumsuz düşünceleri bıraktım. Cümlede olumsuz düşüncelerden bahsedilmemektedir. İnsanın kendisine zaman ayırmasından bahsedilmiştir ve bunun sebebi de çünküden sonra açıklanmalıdır. Kendimle barıştım da diyebiliriz şeklinde yine tamamlayamayız. Çünkü insanın kendisine zaman ayırmasının sebebi olmaz. Siz kendinizi önemsemezseniz kimse sizi önemsemiyormuş şeklinde tamamlayabiliriz. Derslerime öyle mutlulukla gidiyorum ki kendimi uçuyor zannediyorum şeklinde tamamlayamayız. Çünkü verilen cümlede bu konudan bahsedilmemektedir. İnsanın hayatın rutini içinde kendisine zaman ayırması gerekliymiş. Çünkü siz kendinizi önemsemezseniz, kendinize vakit ayırmazsanız kimse sizi önemsemiyormuş şeklinde tamamlarsak anlam bütünlüğü oluşur. Cevabımız C'dir. Bu cümlede boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangileri sırasıyla getirilebilir? Hayat büyük bir telaş ve koşturmaca ile geçerken insan kendinden meğer vazgeçtiği yerde kendini unutuyor. Burada vazgeçmekten bahsedilmiş. Dolayısıyla Ödün verebiliyor, vazgeçebiliyormuş, hata yapabiliyormuş, geçebiliyormuş ifadelerinden vazgeçebiliyormuşu boşluğa getirmemiz daha uygun olur. İnsan kendinden vazgeçebiliyormuş, meğer vazgeçtiği yerde kendini unutuyor, sırf başkalarını memnun etmek için yaşayabiliyormuş. Başkalarını huzursuz etmek için olmaz çünkü olumsuz değil anlamı. Üzmek ve öfkelendirmek de olmaz. Gördüğümüz üzere B seçeneğindeki ifadeleri cümledeki boşluklara getirdiğimizde anlam bütünlüğü sağlamış olmaktadır. Cevabımız B'dir. Numaralanmış sözcüklerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturmak için doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Anlamlı cümle demek anlam bütünlüğü ve anlam akışı içerisinde olan cümle demektir. Kurallı cümle ise yargı bildiren ifadenin yüklemin sonunda bulunduğu cümle demektir. Böyle sorularda öncelikle kurallı bir cümle olabilmesi için gerekli olan yargı bildiren ifadeyi bulmalıyız. Çalardım babaannemin akşam bütün gün eve dönerken mahalledeki bütün zilleri talan eder arka bahçesini. Burada talan eder ve çalardım sözcükleri yargı bildirmektedir. Dolayısıyla 1 veya 8 ile başlamayan dizilişleri eleyebilir, 1 veya 8 ile bitmeyen dizilişleri eleyebiliriz çünkü kurallı cümle oluşturmazlar. Geriye sadece C kaldı. Kontrol edelim. Bütün gün babaannemin arka bahçesini talan eder. Akşam eve dönerken mahalledeki bütün zilleri çalardım. Gördüğümüz üzere C seçeneğindeki diziliş anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturmaktadır. Bu şekilde çözersek soruları, bu tarz soruları çok hızlı cevaplandırırız. Cevabımız C'dir. Şairin ilk şiirini bu kadar geciktirmesinin nedeni duygularını kolay kolay benimseyememesi ve kusursuzu aramasıydı. Deyimi bu şairimiz için birebir örtüşmektedir. Buraya getireceğimiz deyimin anlamı kusursuzu araması ve kolay kolay bir işi yapamaması, işi geciktirmesi anlamlarını taşımalıdır. İşine dört elle sarılmak bu anlamı bize vermez. Çünkü olanca gayretiyle çalışmak anlamını taşır bu deyim. İple çekmek yine anlamını karşılamaz. Ağırdan almak yavaş bir şekilde hareket etmek demektir. Anlamını karşılamaz tam olarak. İğne ile kuyu kazmak bu metinde var olan anlamı karşılar. Çünkü iğne ile kuyu kazmakta da bir işi çok yavaş bir şekilde yapmak, titizlikle yapmak anlamı vardır. Dolayısıyla kolay kolay ilk şiirini bu kadar geciktirmesinin nedeni duygularını kolay kolay benimseyememesi ve kusursuzu aramasıydı. İğne ile kuyu kazmak deyimi bu şairimiz için birebir örtüşmektedir. Cevabımız B'dir.
Bu cümlede anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bağa bak üzüm olsun, yemeğe yüzün olsun. Burada bir işte bir yerde çalışmalısın ki onun karşılığını bekleyebilesin. Yoksa eğer hiçbir emek vermezsen bir işe oradan da bir karşılık bekleyemezsin anlamı çıkmaktadır. Gözü dönmüş veya dünya halinden geçmiş insanlar karşısındaki tehlikenin farkına varmadan hataların daha da üstüne giderler. Bu cümlede verilen cümledeki ifadenin anlamı yoktur. İnsanın bir işe ya da girişime katkıda bulunması, elde edilecek olumlu sonuçlardan istifade etmesine bir gerekçe oluşturur anlamı verilen cümleden çıkarılabilmektedir. Çünkü katkıda bulunmadan istifade etmek için yüzü bulunmaz veya istifade etmek için geçerli bir nedeni olamaz. Bir kimseye en büyük kötülüğü kendisine çok yakın olanlar yapar anlamını çıkaramayız. Çünkü yakın olanların kötülük yapmasından bahsedilmemiş. Anlayışsız ve beceriksiz kimse kendisine yaptırılan işi en önemli yerinde yüzüstü bırakır. Yine bu durumu da bu yargıyı da verilen cümleden çıkaramayız. Cevabımız B'dir. Numaralanmış sözler anlamlı bir bütün oluşturduğunda hangisi baştan ikinci olur? Reformlar içinde ilklerden olması Şapka Kanunu'nun Cumhuriyet dönemindeki sembolik bir öncüsü olduğunu göstermektedir. Onun topluma daha sonra yapılacak reformların. Burada üçüncü cümle yargı bildirmektedir. Sonda olacaktır. İkinci cümle başta olmalıdır çünkü konu bu cümleyle başlıyor. Şapka Kanunu'nun Cumhuriyet dönemindeki reformlar içinde ilklerden olması. 2, 1, 4 ve 3. Okuyalım. Şapka Kanunu'nun Cumhuriyet dönemindeki reformlar içinde ilklerden olması, onun topluma daha sonra yapılacak reformların sembolik bir öncüsü olduğunu göstermektedir şeklinde sıralarsak anlamlı bir bütün oluşur. Bu sıralamaya göre baştan ikinci olan cümle birinci cümledir. Cevabımız A'dır.